Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Bybit T R borsasının N X P C token kampanyasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bybit T R'deki yeni etkinliği, kampanyayı sizlerle beraber incelemek istiyorum. Şu anda kampanyanın kısmına geçmeden önce kampanya ile alakalı belli başlı bilgileri sizlere önceden vermek istiyorum. Bu kampanyanın toplam ödül havuzu yirmi bin adetlik N X P C token olarak bizleri beklemekte. Bybit T R'de işlem yaparak N X P C token kazanabilirsiniz. Birinci ödül olarak burada da görüntüleyebilirsiniz. beş bin adetlik N X P C tokenlik bir ödül havuzu yer alıyor. Bunu tüm kullanıcılar için açmışlar. Minimum beş yüz U S D'lik bir hacim yaptığınızda ilk gelen alır esasına göre elli adet N X P C token kazanabiliyorsunuz. İkinci ödül kısmında da ödül havuzu on beş bin N X P C token, bu da yeni kullanıcıları içermektedir. İlk yatırımı takip eden kullanıcılar yedi gün içerisinde yüz U S D ve üzerinde bir yatırım yaptığında direkt olarak elli adet N X P C token kazanabilecekmiş. Şimdi gelip kampanyanın ana ekran kısmını sizlerle beraber incelemek istiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kampanya iki Temmuz tarihinde son bulacak. on iki günlük bir sürede şu anda kampanyanın bitmesine kalan süre olarak bizleri karşılamakta. Gelip buradan kampanyaya kayıt olabilirsiniz. Eğer Bybit T R borsasında bir hesabınız yoksa da videomun açıklama kısmında bir tane link olacak. O link üzerinden gelip de kayıt işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi gelip kampanyanın kısmına geçecek olursak buraları tekrardan incelemek istiyorum. yirmi bin adetlik N X P C token ödül havuzu kampanyasında basit adımları takip ederek yüz adete kadar N X P C token kazanabilirmişsiniz. İlk kısımda tüm kullanıcıları içeren kampanyada beş bin adetlik N X P C ödül havuzu bulunuyor. Etkinlik süresince herhangi bir varlık ya da varlıklarda toplamda en az beş yüz U S D değerinde işlem yaparak ilk gelen alır mantığıyla beş bin adet N X P C havuzundan elli adet N X P C token kazanabilirmişsiniz. Gelip işlem yapmak kısmına tıklayarak doğrudan depozit kısmına aktarılıyorsunuz. Oradan girip para yatırma işlemini tamamlayarak sonrasından girip işlemlerinizi buradan da yapabilirsiniz. İkinci kısma geçecek olursak da on beş bin adetlik N X P C token ödül havuzu kısmında yeni kullanıcılar için açılmış bir kısım burası. Etkinliğe katılarak etkinlik süresi içerisinde ilk yatırım işleminden sonraki ilk yedi gün içerisinde dilediği varlıklarda Bybit T R hesabına toplamda minimum yüz dolar değerinde yatırım işlemi yapan kullanıcılar elli adet N X P C'nin sahibi olacakmış.
Buradan da girip doğrudan depozit kısımlarını sizlere aktarıyor. Gelip buradan da yatırım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Etkinlik kuralları kısmı da önemli bir detay. Bunu da sizlere belirtmek isterim. Kullanıcıların yüz dolar yatırımı görevinden ödül alabilmeleri için ilk yatırım işleminden sonraki yedi gün içerisinde yüz dolar net depozit tutarına erişmesi gerekmektedir. Net depozit tutarı yatırım tutarlarının çekim tutarlarından eksiltilmesiyle hesaplanır. Yani siz yüz dolarlık bir yatırım yaptığınızda yedi gün içerisinde çekim işlemi yapmamanız gerekiyor. Net bakiyeniz yüz dolar ve üzerinde olması gerekmektedir. Tabii ki bu ödüle hak kazanabilmek için K Y C kimlik doğrulaması işlemini tamamlamak zorunludur. Ödüller ilk gelen ilk alır esasına göre etkinlik bitimini takiben beş iş günü içerisinde kullanıcı hesaplarına gönderileceğini burada bizlere bahsetmiş. Gelip buradan hüküm ve koşulları da inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi toplamda yirmi bin adetlik N X P C ödül havuzu bulunmakta. Burada gelip hem tüm kullanıcılar için hem de yeni kullanıcılar için açılmış iki tane ödül havuzu bulunuyor. Tüm kullanıcılar için beş bin, yeni kullanıcılar için de on beş bin adetlik N X P C token ödül havuzu bulunmakta. Toplamda yirmi bin adetlik N X P C ödül havuzu kampanyasını bugün sizlere tanıtmak, sizlerle beraber incelemek istedim. Burada belirtilen basit adımları tamamlayarak yüz adetlik N X P C token'e kadar da kazanma imkanı sizlere Bybit T R sunuyor. Videomun açıklama kısmındaki linklerde hem kayıt bağlantısı hem de bu kampanyanın linki olacak. Oradan da gelip takip edebilir ve katılmak isterseniz de katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.